Değişirse Türkiye değişecek ve umut yeniden yeşerecek söylemine destek verdiler. Kurultaydan aldığımız güçle, yetkiyle ve daha sonra hep birlikte ortaya koyduğumuz büyük emekle otuz bir Mart seçimlerine gittik ve otuz bir Mart seçimlerinin akşamından İstanbul'daki her üç belediyeden ikisini kazanan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bütün iftiralara, yıpratmalara, hakaretlere, engellemelere rağmen bir kez daha ve büyük bir zaferle kazanan ve Türkiye'nin yedi bölgesinde bir zamanlar Sivas'ın doğusuna gidemezler diyenlerin belediye kazandığı, Türkiye'nin yüzde altmış beşinin nüfus olarak belediyelerini yöneteceğimiz, ekonomisinin yüzde seksenine basan bir coğrafyayı yöneteceğimiz, turizminin yüzde seksen yedisine karşılık gelen bir coğrafyayı yöneteceğimiz o seçim başarısının akşamında kırk yedi yıl sonra bizim hepimizin vergileriyle kurulan Anadolu Ajansı'nı, Atatürk'ün kurduğu ajansı, bir ittifakın ajansı, hepimizin vergileriyle çalışan Türk T R T'yi bir partinin televizyonu yapanlara size otuz bir Mart akşamı bir sürprizim var demiştim. O sürprizi dile getirmek nasip oldu. Çıktık ve şunu söyledik. kırk yedi yıl sonra T R T ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Çünkü o gün değişenlerle değişmeyenler yarışmış, değişim kazanmıştır. Çünkü o gün, çünkü o gün eskiyle yeni yarışmış, yeniler kazanmıştır. Çünkü otuz bir Mart günü devletle millet yarışmış, millet ve milletin adayları kazanmıştır. Bu ülkedeki herkes devletini sever, çağırır askere gider, ister vergi verir, gerekirse canını verir ama karşısına devlet dikilip de ona istikamet dayatırsa yeni bir karar verir. İşte bu ön sıralarda o yeni kararın temsilcileri, İstanbul'un başarılı ve başarmaya hevesli, genç, kadın, dinamik ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gurur duyduğu yerel yöneticileri oturuyor. Biz de onlarla gurur duyuyoruz.
Değişimin ruhunda biraz da şu var. Kurucu parti olabilirsiniz, gurur duyuyoruz. Kurucu iradeyi temsil ediyor. Altı okumuzun her birini sahipleniyor ve her birisini zihnimizde terk edilmeyecek hedefler olarak tutuyor, yolumuza yürüyoruz. Ama kurucu iradeyiz, kurucu partiyiz diye devletin sahibi değiliz. Devleti yirmi iki yıldır liyakatsizce yönetenler, yıpratanlar, perişan edenler bir yanda dururken günü geldiğinde sanki her şeyin sorumlusu bizmiş gibi kendilerini bir tarafa çekmelerine izin vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz. Biz yeniyi, biz değişimi, biz ikinci yüzyıldaki yeni Türkiye anlayışını, ikinci yüzyıldaki, birinci yüzyıldaki devrimlere sahip çıkan ruhla dünyayı görerek, siyaseti içeride ve dışarıda doğru okuyarak, kimselerin peşine takılmadan, kendinden emin, örgütüne güvenen, milletine sahip çıkan bir anlayışla altı oktaki her bir ilkeyi bu çağda olması gerektiği gibi geçmişini sahiplenip bugününe doğru yorumlayarak hep birlikte ilerleyeceğiz ve bir kez daha kimsesizlerin kimsesi olduğunu, onun da Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu, her derdin bir çaresi olduğunu, onun da Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğunu bu milletimize anlatacağız. Onlarla birlikte iktidara ulaşacağız. Bu yüzden dört Eylül'de tarihsel bir yıl dönümünde kurultayımızı başlatıyoruz. Tarihi sahiplenen, oradan doğru dersler çıkaran perspektifte ilerliyoruz. Dünyayı doğru okumak için ikinci başkanlığını üstlendiğim Sosyalist Enternasyonel'in başkanlık divanında verdiğimiz bir önergeyle tüzük kurultayımızın toplantısına Sosyalist Enternasyonel'in fikir tartışmalarını ve politika çalışmalarını yürüten komitesini davet ettik. Orada bizimle birlikte çalışacaklar. Tüzük değişikliklerimize dünyadaki iyi örneklerle katkı sağladılar. Gerektiğinde konuyu orada açacaklar, anlatacaklar. Programla ilgili ortaya koyacağımız yol haritasına tüm dünyadan başarılı örneklerle, deneyimlerle katkılar sağlayacaklar. Ayrıca Son gün birlikte yapacağımız bir toplantıyla bir Ankara bildirgesi çıkararak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerdeki dünyadaki bütün sol ve sosyalist partilere, sosyal demokrat partilere ilham veren başarısına da atıfla başta Filistin meselesi ve hepimizin ortak savunusu yurtta barış, dünyada barış değerini Sosyalist Enternasyonel'in kurumsal kimliğinde bütünleştirerek bütün dünyaya yükselmekte olan aşırı sağa karşı nasıl bir yaklaşım, nasıl bir karşı duruş ve nasıl gerçekçi ve onları kötü yüzünü doğru anlatan ve bizim çözüm yüzümüzü, iyi niyetimizi ortaya koyan yaklaşımı tarif ederek bir Ankara bildirgesi hazırlanacak. Ankara bildirgesi Eylül ayının sonunda New York'ta yapılacak olan Birleşmiş Milletler'in Yüksek Düzey Toplantısı marjında orada yapılacak olan Sosyalist Enternasyonel toplantısında benim tarafımdan sunulacak ve bütün dünyaya aşırı sağın yükselmesine, yoksulluğa, gelir adaletsizliğine, teknolojinin önümüze koyduğu yeni istihdam sorunlarına karşı nasıl sosyal demokratlar, sosyalistler ses yükseltiyorlar, önerilerini ortaya koyuyorlar, yeni politikaları nasıl tartışmaya açıp bunun üzerine